Merhaba anne.
Merhaba oğlum. Hoş geldin. Nasıl, antrenmanın iyi geçti mi?
İyiydi, her zamanki gibi işte. Yalnız biraz boynum ağrıyor.
Ha.
Hayrola, kime bu hazırlık?
Misafir var.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Evet sen. Baksana, hep senin sevdiğin şeyler. Ispanaklı börek, elmalı kek, peynirli poğaça, haşhaşlı çörek.
Tamam tamam. Anlaşıldı, bu işin içinde bir iş var. Bu ziyafet boşuna değil. Beni zorla evlendiriyorsun.
Ah, ah.
Hem de çok çirkin bir kızla. Patlak gözlü, kazma dişli, uzun burunlu, süpürge saçlı bir kızla. Kızın babası da çok zengin. Bizim ailede mahvolmak üzere. Kurtarırsam ben kurtarırım. Bildim değil mi? Ee, demek bilemedim ha. Her neyse, arzunuz ve emirleriniz ne olursa olsun kabulümdür hanımefendi. Bu güzel sofranın karşısında boynum kıldan incedir. Ve madem ki bu sofra benim için hazırlanmış, o halde hücum.
Uzanma, yaramazlık yok. Önce git ellerini yıka bakayım hadi.
Misafirlerinize daha kibar davranabilirsiniz hanımefendi.
Neye bakıyorsun anne?
Yüzümdeki çizgilere bakıyorum Bülent. Yaşlanıyorum artık. İyice yaşlanıyorum.
Haksızlık ediyorsun kendine. Sen dünyanın en genç ve en güzel annesisin.
<laughs>
Babam gecikti.
Bu akşam gecikecek. Özellikle gecikecek.
Özellikle mi?
Evet, özellikle. Seninle baş başa konuşmamın daha doğru olacağını düşündüm.
Anne, benden sakladığınız bir şey mi var?
Evet, yani bir anlamda. Söze neresinden başlayacağını bilemiyorum. Seninle bir konuyu konuşmamız gerekiyor. Yalnız öncelikle şunu bilmeni isterim. Bunu konuşmak benim için son derece güç bir şey.
Demek bu kadar ciddi.
Evet, oldukça ciddi. E, kim bilir belki senin de sezdiğin bir şeydir bu. Ne tuhaf. Yıllar önce seninle bu konuşmayı yapacağım günü düşünür, heyecanlanırdım. Elim ayağım birbirine dolanırdı. Sen küçücük bir bebektin. Ben bunları düşünürken sen her şeyden habersiz gözümün önünde oynar dururdun. Sana baktıkça o günün hiç gelmeyeceğini düşünürdüm. Oysa, oysa zaman o kadar hızla ilerliyor ki.
Anne, sanki bir sırdan söz eder gibisin.
Evet, bir sırdan söz ediyorum.
Seni bu derece perişan edecek kadar mı?
Bilmem, bu biraz da sana bağlı Bülent. Boynunu ovayım ister misin?
Yo, birazdan geçer. Ters bir hareket yaptım galiba.
Ee, rahat otur da ovayım.
Bak Bülent, İnsanlar evlenirken ayrılmayı düşünmezler. Aksine hiç ayrılmayacaklarını, bir yastıkta kocayacaklarını düşünürler. Oysa birçok evlilikler bir zaman sonra çürür gider.
İnşallah babamla ayrılmaya karar verdiğinizi söylemeyeceksiniz.
Sözümü kesme de dinle.
Ne yapayım? Seni böyle kederli görmek istemiyorum. Böyle uzak, yabancı. Hem madem bu kadar ciddi bir şey, babam niye yok aramızda?
Bilmez misin? Baban çocuk gibidir. Çocuklar oyunun en ciddi yerinde kaçarlar.
Çocukken ben uyumadan önce her gece yatağımın başında hikayeler anlatırdın bana. Ama şimdi...
Aha. Şimdi de kendi hikayemizi anlatacağım. Biliyorsun Bülent, baban benden önce bir başkasıyla evliydi. İki yıl kadar sürmüş bu evlilik. Sonra, sonra anlaşamamışlar, ayrılmışlar. Ama bu arada, e, bu arada sen dünyaya gelmişsin. Yani babanla evlendiğimde güzel bir bebektin sen. Anlıyorsun değil mi? Annem ciddi bir rahatsızlık geçirmiş. Uzun süre hastanede kalmış, sonra ölmüştü. Seni ben büyüttüm. Dayılarım hayatta. Onlarla bir anlaşma yaptık. Madem ki annen ölmüştü, beni öz annen olarak bilmen senin için daha iyi olacaktı. Sana gerçeği on sekiz yaşını bitirdiğin zaman söylemeye karar verdim. İşte şimdi koca bir adamsın. on sekiz yaşını bitirdin. Liseyi bitirdin. Bu süre içinde sana iyi bir anne olmaya çalıştım. Bu tabii ne kadar doğru senin takdirine kalmış bir şey. Benim anneliğim senin iyiliğin içinde olsa temelde bir yalandı. Ama bu sadece bize özgü bir yalan değil. Birçok ailede yaşanan acıklı bir hikaye ne yazık ki.
İşte gerçeği biliyorsun artık. Neler düşüneceksin bilmiyorum. Yalnız zor günlerinde her zaman yanında olacağımı bilmeni isterim. Sen on sekiz yıllık emeğimsin benim. Kim bilir, belki zaman zaman sen de sezmişsindir öz annen olmadığını. İstenmeden söylenen bir sözden, kırılan bir pottan. Ne bileyim, buna benzer şeyler yaşadık da. Bütün bunları konuşmak ne kadar zor gelse de omuzlarımdan bir yükün ağırlığı gitti. Önümüzdeki hafta dayılarınla tanıştıracağım seni. Seni tanımak, görmek, seninle konuşmak istiyorlar. Artık sahip olmak istiyorlar sana.
Ben biraz odama geçmek, dinlenmek istiyorum.
Biliyorum, kolay değil bu senin için. Kim bilir belki aldatılmış hissediyorsundur kendini. Biraz uzan, dinlen, düşün, sonra konuşuruz. İstediğin kadar konuşuruz.
İzin verirsen sana tekrar anne demeye devam edebilir miyim?
Oğlum. Oğlum. Oğlum benim. Oğlum benim. Oh. Oh. Hadi gel pastanı ye.
Elmalı pastaların en güzelini benim annem yapar.
Oh. <laughs>